yirmi dördüncü sorumuz, Özge aşağıdaki tabloya birden yüze kadar olan doğal sayıları yazıyor. Ee, birinci sütunda yer alan sayıların bulunduğu tüm kareleri turuncuya, dördüncüdeki ne ise yeşile boyuyor gördüğümüz gibi. Daha sonra bu tablo üzerinden rastgele bir sayı seçiyor. E, sayının tam kare bir sayı olma ve renkli karede olma. Şimdi tam karelere bakalım neler var? bir var, dört var. dokuz nerededir? E, dokuz buradadır değil mi? dokuz burada. on altı nerede? dördün katı olduğu için buradadır. yirmi beş nerede? Bakın buradakiler nasıl gidiyor? bir, beş, dokuz. Yani e, dörde bölündüğünde bir kalanı verenler değil mi? yirmi beş nerededir? Buradadır. E, otuz altı buradadır. Değil mi? E, kırk dokuz yine buradadır. altmış dördümüz burada olacak. E, baktığımızda seksen bir nerededir? seksen bir burada. Yüzümüz de burada değil mi? Bakalım bize ne diyor? E, renkli bölgelerimiz bunlar değil mi? Renkli bölgelerimiz e, birinci sütundakiler turuncu, dördüncü sütundakiler de nedir? Yeşildir. Şimdi bu tabloda e, üzerinden rastgele bir sayı seçiyor. Kaç durum var? yüz tane e, durum var değil mi? Peki bu yüz tane durumdan e, tam kare sayımız kaç tane? on tane. E, bu onu da renkli karelerde bulunduğu için herhangi bir sorun burada bize teşkil etmiyor değil mi? O zaman bizden istediği e, sayı kaç burada? on. on tane tam karemiz var. O halde ne oldu? on bölü yüz oldu. Sadeleştirdiğimizde bir bölü on oldu. Doğru yanıtımız A seçeneğidir.